Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz parka geldik. Kay bakalım en yüksekten Ece. <laughs> Kaydı. Hadi tahterevalli Ege'yi de çağır. Ege'yi çağır bakalım. Ege koş koş, bin bin bin, karşıya bin. Dur ben kaldırayım. Kaldırabilir misin Ece'yi? Kaldırabilir misin Ece'yi? Hop Ege bin bakalım.
Ben burayı kırabilirim.
Kırar mısın canım? Kaç kilolar biniyordur. Hadi binin bakalım. Ama <laughs> Ece nerede kaldı? Ece yukarıda kaldı.
Ya Ece benden daha ağır olsa olurdu.
Evet, aranızda bir 5-6 kilo var. Olmadı değil mi? <laughs> Evet, ben Ege'yi bak şimdi Ege'yi havaya kaldıracağız.
TL'yi de ver.
Bak şimdi dur, düşecek düşecek.
Yani yiyeceğim.
İncenme. Bak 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 Ege. Ege nerede? Bak bak Ege nerede? Ege çok havada. Seni de havaya kaldıralım mı? Şimdi indiriyorum Ege. Ayağını indir annem. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım jimnastik yapın. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Kayacağım.
Kaycan mı? Ama orada kaydırak var zaten. Bu kaydırak değil herhalde.
Bu ne?
Bin Ege'nin karşısına bin Ege'nin. Tamam işte öyle ayaklarını çalıştırıyorsun. Evet. Ayaklarını çalıştırıyorsun öyle. Sen de Ece yapabilir.
Ece yapamaz.
Yapamaz mı? Yap bakalım Ece.
Hani bisiklet nerede? Ben onu küçükken yapıyordum.
Bilmiyorum bisiklet nerede.
Aa, bu ne?
Bisiklet yok herhalde. Evet, Ece buldu. Bunu çok seviyor Ece, değil mi? Ece ayaklarınla, ayaklarınla ama. Çekildim. Ama herkes ayağına basıyor, bak, basıyor oraya. Ayaklarınla durdur şimdi onu. Durdur. Hay durdur Ece. Durdur. Ayaklarını koy. Turunculara. Ayak ayak Ece. Ececiğim <laughs> salıncak mı yaptın Ece? Ece ne yaptın?
Anne, salıncak bulduk. O yüzden buraya salıncak yok.
Ama sıra var salıncakta. Değil mi? Ece hadi ayaklarını çalıştır. Koy ayaklarını. Ayaklarını koymayacak mısın? Ayaklarını koy. Yukarıya tutun. Ayaklarını koy. Evet. Yukarıya tutun, en yukarıya. Tutun bakalım. Yukarıya tutunarak yapabilir misin?
Hayır.
Hayır mı? Evet, jimnastikçi Ece. <laughs> Jimnastik yapıyor.
Serçe, serçe bak.
Serçe mi var? Nerede? Uçuyor ama, değil mi? Evet. Sıra nerede? Hadi bakalım arkadakine gidelim.
Bu nasıl bir şey? Dur, otur bakalım. Oy oy oy. Sen bunu binme. Binme binme. İn in in. Oy. <laughs> Binemedik ona. Nasıl bir şey anlamadım ki. Evet, o zaman ayaklarını koyacaksın, öyle olacak. Boyun yeter mi senin de?
Bilmiyorum şu anda. Belki
Yeter mi? Bak bakalım.
Oo, tam.
Yetme. <laughs> Aa, yetmedi boyun. Boyun yetmedi. Aa, Ege bak salıncak boşaldı. Hadi binin ikiniz de.
Ya öf ya, 3 santim kalmış.
O zaman seneye olabilir değil mi? Hadi bir de salıncağa binelim.
Seneye ben 2 yaşında olacağım.
Bak salıncak. Hoppa. Hadi bakalım salıncağa. Ece sallayabilir misin? Ben sallayayım mı? Bunun ayakların yetmiyor mu? Sallamaya çalış bakalım. Yetmiyor mu ayakların? Hop, kendisi sallanıyor artık ama bunda ayakları yetmiyor. Tamam, ben uçurayım seni hadi.
Ay çok hızlı.
Çok hızlı mı sallayayım?
Hayır, arkadan arkadan.
Arkadan mı sallayayım? Önden doluyor bak çok hızlı.
Ama hayır, arkadan salla.
Arkadaşlar da görsün nasıl sallandığını. Bak. Bak, arkadan göremezler. Oo, çok hızlı sallanıyor artık Ece.
Ben kendim büyüdüm ama
Büyüdün ama bunda ayağın değmiyor değil mi?
evde ayağım değil.
Evet, bizim evdekinin oradaki parkta ayağı değiyor ama bunda değmiyor. Oo Ece kocaman sallandın. Ege jimnastik yapmaya devam ediyor. Oo, gıdık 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 gıdık. Gıdıklayayım mı senin ayaklarını?
Salla salla.
Gıdıklayayım mı? <laughs> Sallayayım annem.
Anne nereden geliyor ses?
Hangi ses? Jimnastik aletlerinden geliyor.
Ben onu yapabilir misin?
Demirlerden. Evet.
Ayaklarım değiyor orada bak. Baba. Lütfen dur.
Evet. Ege salla bakalım, kocaman salla.
Hadi.
Ege sallamak üzere. Görüşmek üzere diyor bak Ege, sen de DC.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere.